Ay. Vallahi dünden beri açım. Sabaha kadar aç nasıl uyuduysam anlamadım. Aç niye yatar ki bir insan? Kolayla mı doyacağım? Dondurmayla mı doyacağım? Allah Allah. En iyisi gidip de bir tane şey alayım. Yemek. Arabam işte burada. Gidelim hemen. Nerede? Şurada market. Aa, çıldıracağım. Hemen şuraya park edeyim. Ettim işte. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Tamam. Bir tane pizza alayım. Bir tane elma. Bir tane daha elma. Bir tane muz. Muz çok severim. Ondan sonra burada zaten aynı şeyler var. Su alayım bir tane. Aa, hanımefendi. Bir bakar mısınız hanımefendi?
Tabii ki de. Sorun nedir?
Ben su alamıyorum ama ben
Dolabı açtınız mı hanımefendi?
açtım.
Hmm. Aa, bak bana geldi. Ben size şöyle vereyim hemen hanımefendi. Alın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka sorunuz varsa söyleyebilirsiniz bana hanımefendi.
Yok, teşekkür ederim. Ah,
Rica ederim.
evde bir tane var ya. Hı, tamamdır.
Ay,
E,
hanımefendi çikolata indirimde almak ister misiniz?
bir tane turuncudan alayım.
Tamam. Şöyle
Aldım.
devam edelim.
Tamam. Fiyatı kaç TL toplam?
Hanımefendi İndirimde bir TL şu an.
Efendim, anlamadım.
Şöyle ödemeyi yapacak. Ödemeyi kart mı yapacaksınız, nakitle mi?
Kartla yapacağım. Hemen kartımı arayayım bir çantamdan. Neredeymiş kartım?
Size, bir dakika ben şunları bakayım o sırada hanımefendi.
Şunu
Tamam, tabii.
sepetim. Tamamdır. Ay, olmadı neden?
Hı, tamamdır. Şöyle.
Şöyle ben size vereyim şunu. İyi günler. Bekleriz yine.
Teşekkürler.
Hmm.
Ya.
<clears throat>
Ayşe arayayım da bir. Ne demek?
Ada?
Ha, alo.
Ne oldu? Niye aradın?
Ya şey, sen neredesin?
Hastanenin oralardayım da. Neden ki?
Aa, şeyde buluşalım mı? Şöyle oyun merkezi var ya.
Tamam olur. Buluşalım. Geliyorum zaten.
Tamam. Dur.
Geldim, gördün mü beni? Ha tamam tamam.
Tamam, ben şu polisi park edeyim bari de.
Gördüm seni. Bak buradasın.
Evet. Merhaba.
Merhaba merhaba gel.
Bir dakika, hemen park edeyim arabamı geleyim.
Tamam ben şimdi sen çok iyi ehliyetin yok. Ben şurada durayım.
Ay, göremedim bir türlü. Neden?
Ben park edebilirim istersen.
Ay yok, park ettim park ettim.
Ay iyi misin?
İyiyim. Neden ki?
Bir an vurdun zannettim de arabayı o yüzden canım.
Hı, tamam. Gel biraz oyun oynayalım.
Tamam olur. Ben şuradan ödemeyi yapayım hemen. Şimdi tamamdır yaptım ben. Motosiklet yarışı yapalım mı?
Tamam. Sen bilirsin.
Tamam ben motosikletimi seni bekliyorum.
Tamam.
2, 3 başladı. Hadi. Hadi güzel. Gel, yere düşeceğim.
Aa, benimki gitmiyor ki. Benimki sallanmıyor. Sallandı.
<clears throat> Ah, başım ağrıdı.
Nasıl oldu? Evet.
Sen kazandın ya. Hep bu oyunda sen kazanıyorsun.
Of. Ya Ada, benim bugün protez tırnak randevum vardı da. Ben de gelebilir misin?
Geleyim tabii, neden gelmeyeyim. Gel benim arabama bin. Hızlıca götüreyim.
Kuaför hemen şurada ama bence. Arabayla gitmemize gerek yok.
Yok, boşuna kadar şey buraya kadar gelmiyorum.
Şurada hemen protez tırnak randevum. Benim başım da çok ağrıyor.
Tamam.
Oo.
Burada kuaför çalışan nerede?
Bilmiyorum, burada boş boş bekliyorum.
Bekle, ben manikürü yaparım. Ben yapayım en iyisi.
Oo, yaşasın, sen yapıyorsun.
Oldu mu? Güzel.
Bakayım. Beğendim. Gel bir fotoğraf
Şuraya kartınla öde de.
Ya şimdi fotoğraf çekelim, hadi gel yanıma gel.
Her zaman.
Hop, selfie. Çus. Hop. Ödemeyi de yapayım. Yani yoksa da sen ödeme yaparsın.
Şey yap şey para üstünü falan alamayız, kartla yap istersen.
Bence de. Tamam, arka kartımı çıkartayım. Tamam, yaptım. Okey. Gel Ada. Ne yapalım şimdi?
Gel bizim eve.
Ben motor... Yok yok. Benim arabama gideyim de ben. Ya da senin arabana bineyim bugünlük.
Tamam orada. Tamam, ben şimdi götüreceğim.
Bugün biz de yatıya kalsana Ada.
Tamam. Ne oldu? Kaçtı canımın kaçırmadı.
Bir dakika. Heh, tamam, hayır hayır, gitme gitme. Bekle. Bak şurada benim evim, gel.
Tamam. Geliyorum. Bir dakika.
Of.
Neredesin? Şu senin evin mi?
Boğazıma çok takıldı Ada, sesime bu.
İyi misin? Ha, tamam.
Yaşasın, bizim eve geldim.
Evet, evine geldik sonunda.
Sonunda gerçekten.
Gel hadi uyuyalım. Ben yukarı
Tamam, ben pijamamı giyineceğim adacığım. Şurada 2 dakika hemen.
Tamam.
Sen ne pijama? Ay odaya girmeseydin direkt.
<laughs> Özür dilerim. Ben de
Tak diye girdim, biraz ayıp oldu.
Tamam ben getirmedim. Sevgililerden giysem sıkıntı olur mu?
Olmaz, giyinebilirsin.
Nerede giyeyim?
Şurada giyin istersen.
Aa dur, ben çantamda pijama getirmiştim kız. Belki ne olur ne olmaz diye. Bir yerlerde falan tutuyorum ya hep.
Tamam.
Ah tamam. Çantamdakini giydim. Kız neredesin ayol?
Aa, hangi? Aşağı kattayım. Dur yukarı kata çıkayım hemen.
Ben misafir odasındayım. Uyuyorum.
Misafir odasını bizim evde çok fazla oda olduğu için misafir odasının hangisi olduğunu bilmiyorum adacığım.
Eşe işte. Üst kata çık.
Aşağı katta.
Şurada ya, üst katta üst kat. Bak şurası misafir odası.
Aa ben bunu bildim. Hadi gel. Şey burada kalmana gerek yok. Burada benim kardeşlerim kalıyor. Sana şu odayı vereyim. Gel birlikte hatta aynı odada kalalım. Bekle. Burası annemgilin odası. Hatta buraya gel.
Geldim.
Sen burada yatabilirsin istersen. İstersen de şu odada da yatabilirsin. Bak ben bu odada yatacağım. Birlikte yatalım. Film izleriz. Gel bu odada yatalım birlikte.
Sen aşağı katta mısın?
Yukarı kattayım bak. Gel bu odada yatalım birlikte. Bir şey olmaz.
Hangi oda?
Bak bu odada. Film izleriz birlikte hem.
Hadi uyuyalım, iyi geceler.
Film izleriz
Telefonda takılacağım ben ya.
Tamam. O da sırtım çok acıyor ya. Yatamıyorum böyle.
Ha. Heh, tamam. Geçti mi biraz daha masaj yapmayı denedim bize.
Evet. Ben biraz aşağı kata ineceğim. Yemek falan yiyeceğim.
Ay tamam. Ben de o sırada gezineyim. Hmm.
Bir dakika ineyim aşağı kata. Hani?
Ayşe telefonunu da almış. Hmm.
Dıdıdıt dıdıdıt.
Ah, arıyor.
Dıdıdıt dıdıdıt.
Alo?
Hatta bir şey söyleyeceğim.
Korktum. Tamam geliyorum. Bekle. Ben korkarım şimdi. Dur sakın kapatma. Aşağı inene kadar şey yapmam lazım.
İnemiyorum.
Ada şalterler kesildi. Ada. Şalterler kesildi.
Asansörde kaldım. Asansörde kaldım. Ah buradasın buradasın gel. Sen de mi kaldın asansörde?
Aşağı kata indim. Aşağı kata indim ben.
Aa kapı açıkmış ya. Kapı. Kanka korkuyorum.
Neredesin, ben aşağı kattayım Ada. Tuvalete gireceğim.
Mutluyum.
Ada çok korkuyorum. Yukarı kata çıkıyorum. Ay buradayım tamam.
Ben. Geldim ben. Ne yapacağız?
Hadi kol. Dur mısır hazırlayak. En güzel şey ben hazırlayayım. Dur bekle.
Ben korku filmi açayım. Aha buldum. Hastanede bir gün.
Buldun şeyi. Niye korkunç? Ada bir şey söyleyeceğim. Ben şey sipariş ettireceğim. Pizza.
Ettir.
Alo. Bir tane pizza alacağım da ne zamana gelirsiniz? Geldiniz mi? Yok. Bekleyin geliyorum. Bir dakika beyefendi. Ödemeyi yapacağım. Kalkan.
Korkuyorum Ayşe. Neyse.
Tamam pizza da getirdim bize. Al.
Aa, teşekkürler.
Yersin. Rica ederim. Korkuyorum ama çok fazla. Ya da buldum filmi.
Şey bu filmi buldum. Zombiler tarafından bir şey bir şey.
Tamam izleyelim biraz.
Ay çok.
Sırtım yine ağrıyor benim ya. Bir ben krem sürüp geleyim bekle.
Bekle ben de seninle geleyim. Neredesin?
Yukarı kata çıkıyorum.
Tamam gel beraber çıkalım.
Of sırtım çok acıyor.
Hı, geçti mi biraz daha? Sür.
Ben bir dışarı çıkacağım Ada hemen. Gelirim.
Tamam ışıklar açıldı ama. Ha, açıldı. Tamam. Ben uyuyayım kanka.
Tamam adaşım.
Uyuyorum. Piş. Hı. Aa, ne oluyor? Işıklar kapanmış. Acaba Ayşe Naz'ın annesi falan mı uyandı? Korkuyorum. Çok korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yok ben buraya çıkamayacağım. Ayşe Naz'ın çekmecelerini karıştırayım. Belki şey fener falan çıkar. Ha, buldum fener. Bismillahirrahmanirrahim. Ayşe aramam lazım. Ah çok korkuyorum. Ayşe. Ay.
Açmıyor. İkinci arayayım.
Aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Lütfen bir dahaki sonra deneyiniz.
Tamam deniyorum zaten ikinci arayışım. Ayşe lütfen aç.
Alo?
Ayşe çabuk eve gel. Hayalet mayalet oluyor. Kapı açmıyor.
Ya da ne saçmalıyorsun? Benim şu an bir arkadaşımla buluştum, o yüzden gelemem yanına yani. Bir saate falan gelirim.
Tamam bana inan.
Zorlama ya da nene halüsinasyon falan görmüşsün ya. Kapat telefonu.
Artık ben beni evime davet ettim.
Ada kapatıyorum. Görüşürüz canım.
Hayır hayır. Kapatmaz mısın bir? Sen şey yaptın. Sen beni evine çağırdın ve ayrıca gidiyorsun arkadaşınla buluşuyorsun.
Adacığım şu an olmaz. Bak bir kuaförlendiren ben sonra geleceğim bir saat ya. Biraz.
Ya. Neyse. Bu da cesaret baba. Sen cesaretlisin. Aşağı kapıyı ineyim bari. Ayşe'yle bir daha konuşmayacağım ya. Elimi nedir? Bir şey açayım açmıyor.
Efendim, efendim.
Sana attığım fotoğrafa bak.
Bakıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ne be?
Gelme ben dayanırım. Git Ayşe ya. Of.
Gelirim ya, bekle. Tamam, 15 dakikaya geliyorum arabayla.
Of çok korkuyorum. Basıyor biri bakayım. Ay evet. Git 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 git. Kıracağım. Korkuyorum. Allah'ım sana sabır ver. Allah'ım sen bana yardım et. Açtı bir gelemedi.
Efendim adı biraz kombinimi falan değiştirdim. Saçımı boyattım efendim. Allah'ım ya Rabbim ya. Küçük bir şaka yapıyorlardır sana. Boş ver.
Sen bir
Allah bu ne be?
gördün mü? Ha, gördün mü Ayşe? Bana inanmazsan böyle olur. Of, korkuyorum, korkmuyorum. İnşallah korkmuyorum.
Gel.
Arkadaşlar, bu videonun part 2'sini çekeceğim. Haberiniz olsun. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. 2 gündür video çekemiyorum. Özür dilerim. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.